Keçiler, köpekler, ayılar, kuşlar, kelebeçler, behumun, ey luh. Eğer sen de bizim programa geldiği için 3 defa vur. Hoş geldin. Hoş geldin ey luh. Nasıl program böyle bir uhlevi ortamda yapıyorum bundan çola. Alttan içi aldım mı valla Ayasofya sütunu gibi görünürüm ha.
Bu ne Münir ya?
Bundan sonra böyle kacın kendime böyle büyücülük ortamı yaptım.
Magic misin sen?
Magic yapıyorum ben. Magic. Evet. Lacı mı magic? 3 magic yaptı. Alana bir magic bedava. Lacı mı?
Lazım.
Tamam ben sana yapacağım. Evet. Oğlum öyle gidip balanıcı cincilere büyücülere kaptırmayın ha. Ben size burada kendim ev ortamında homemade yapalım. Evet. Hoş geldin hiç. Sefalar getirdin hiç dostlarım. Bu uhlevi ortamın hatlına kurban olayım. Altıç abone olun. Like atın, beni paylaşın. Ben buradan can dostlarıma, mama, sokaktaki can dostlarıma, mama ve tedavi maçlaplarını çıkartacağım. Bir de burada ekmeğimizin peşinde hiç. Evet. Hoş geldin hiç. Hoş geldin hiç. Üç talap hoş geldin, açça talap hoş geldin, çoğu talap hoş geldin, çağ talap hoş geldin. Kacın.
He.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Münir?
Çağlalaç da sana budu büyücü ayarlayayım mı?
Ne büyüsü?
Budu budu.
Vudu mu?
Budu budu.
Budu mu?
Budu budu. Budu budu. Yapayım mı?
Bebek mi yapacaksın?
Ya, hacılar var. Ben hacı alıyorum ama iğneyi ben batırıyorum.
Tamam.
Evet. Sana programdan sonra bana hatırlat. Budu yapacağım.
Tamam.
Evet. Bu bölüm kırılma noktasını yaşayacağız inşallah. Evet. Nedir bu kırılma noktası?
Nedir, ben de heyecanlandım ya.
Hanımlar! Ekran başına. İşte bu bölüm çicim bölümünü hanımlar. Ve tabii ki erkekler. Eğer doçt kacığı yemek istemiyorsanız bu bölüm çicinde bölümünüz. Olabilir, olmayabilir, çok emin değilim. Ama hanımlarla eminim. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadan pıçıl pıçıl nedir bu bölümün konusu dediğin için duyar gibiyim. Nedir bu bölümün konusu?
Nedir?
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 Bilemezsin. O zaman ben hemen söylüyorum. İdeal erkek nedir? Tanımı Gitti bizim oltam ya. Gitti benim bir oltamım ya. Erkek çenim benim babanın çakalına çiçeğim. Oltamımı bozdu ya. Erkeğin adının geçmesi yetti ha. Evet. İdeal erkek nedir? Tanımı işte tam olarak bu bölümde çizlerle. Kacınlar. Bundan sonra aldanmaya, aldatılmaya, kacıklanmaya. Eğer bu programı izlerseniz çok biliyorsunuz.
Allah Allah.
Allaç allaç, kullalı kul değil kacın. Evet. Hacı Çanıç başlayalım mı?
Hazırız Münir.
İdeal erkek madde bil. İdeal erkeği alıyor Çanıç. Bunu atlet giymeçinden belirleyebilirsiniz. Atlet giyen erkek rahattır kardeşim. Dış görünüşe önem vermez. Benim atletim görünüyor mu? Görünmüyor mu? Aman atlet demek haçtalanmamaya dikkat çeker. Neden?
Neden?
Hayatındaki kacına yük olmamak için. Atlet giyen erkek, ideal erkek değil, madde bil. Evet. Bundan sonra en azından mesela atlet bil bakımdır. Niye? Çünkü tellel tellel atlet giyelçe kokmaç. Bu ne değil? Partnerine erkeğin bir çaygıçıdır. Evet. Madde bil, atlet, kacınlar. Bundan sonra bir erkeğe güldüğünüz anda mutlaka gömleğin içinden atlet görünüyor mu? Eğer gömlek giymedikçe ne yapacağız Münir Kuçiç gibi çoluları duyuyor gibiyim. O zaman muçluk ağırlıca yaptı diyecek Çiniç. Muçluğun altına eğilecek, çataldan atleti görecek. Gitti. Gitti. Evet, bu bizim ışıklandırma olmadı mı kacın çanki?
Bir dakika dur, ben onu düzelteyim, dur.
Olmadı mı bu ya? Böyle mi taçayım lan? Böyle yapayım mı? Bloklama.
<laughs> Yanar vallahi kafam.
Evet. Yıkacak mıyım?
Hadi indir.
Yok, ben köyüm çabunum yok. Evet. Ortalık kalıçık. Ortalık kalıçık. Kalıçık, çok kalıçık. Leci için yapmıyor ya. Işıkçı yapmıyor için ya. Onu da ben yapıyorum ya. Madde içi.
Maaşını mı ödemedin, ne yaptın?
Madde içi. İdeal erkek. Madde içi. Nedir?
Nedir?
İdeal erkek meyve yemek.
Niye yemek?
Niye yemez?
Çünkü atalalı meyveyi yediği için ne olmuştur?
Ne olmuştur?
Çarpılmıştır.
Çarpılmış mıdır?
Adem elma yedi ya.
Ha. <laughs> Çarpılmış derken?
Evet. İdeal erkeği bulduğunuza inanıyorsanız ona bir meyve tabağı hazırlayın kadınlar. Ama antin kuntin meyveleri de koyun. İşte kivi, işte ejder meyvesi, el, bu, muç. Bunların alaçından bir dilim mandalina veya bir dilim elma, Anadolu meyvelerini bilel dilim halinde tüketiyorsa bir çanç verebilir için iç. Hiç yemiyorsa kesinlikle ideal erkek değil. Ama bir dilimde de bir çanç verilebilir. Baktınız tabağa, kafa göç giliçti yol ver. Yol verin gitsin. Olmaç. Ondan olmaç. Evet. İdeal erkek madde 3. Benim prompterı göreyim. İdeal erkek madde 3. Erkek telefonu kapatırken hatip pay pay öptüm gölüçülü aşkım kukuletam gibi diyorsa o ideal erkek değildir. İdeal erkek telefonu ne diye kapatır?
Ne diye kapatır?
Ne diye kapatır?
Ne diye kapatır?
Hacı.
Hacı mi?
O kadar çağırayın olta çağ çıkacak. Hacı. Hacı.
Hadi diye.
Hacı. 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 Alo işte hadi. Hadi aşkım öpüyorum değil kacın. O da böyle yapar. Hacı. Hacı. Yani bu mesela erkek erkeğe doç konusunda bu adam benim doçtum mu diye düşünüyorsanız onun da gömdüm diye kapamaçı lazım. Öyle öptüm hadi bay bay pay pay öyle çiğ uçun falan olmaz. Haç diye kapatıyorsa Allah'a emanet ol diye o da kabul. O da kabul.
Ay delikanlım be.
Böyle kapatan erkekler ulul kadınlar. Ama öyle öptüm hadi gel içeri aşkım hadi çin kapat. Hadi ben kapatayım hadi çin kapat diyor. Olmaz. Olmaz bir kapatılçın başkasını alal. Öyle göt gibi kalıçına oldu. Olmaz onunla olmaz. Hacı diyen kapatıl telefonu koyal kenara. Hele çalıyor mu çalmıyor mu daha unutul gidil. Haberin hiç olsun. İdeal erkek madde 4. Ne değil?
Nedir?
Hiç aklına geliyor mu? Kadın senin ideal erkekte bir madden var mıdır?
Vardır.
Ne değil?
Beşiktaş'ta olması.
Evet, kadın yine gördüğünüz üzere kalpleri oynadı. Evet, ideal erkek madde 4. Çorabını 3-4 günde bir değiştirmelidir.
Üf, saçmalama be Münir ya.
Saçmalama mı? Saçmalama.
Kokar be.
Kadın.
Çorabını 3-4 günde bir değiştiren erkek küreçel ıçınmaya, toplumçal olaylara tepki veren erkektir.
Allah Allah, niye?
Bak kimseyle olmaç onunla olur. Bak çicda gelemek, adalet çağlamak için kendi içinden pelagat eden.
Eylemde diye.
Eylemde 3-4 günde bir değiştirir.
Eve gelemiyor mu?
Ebe geliyor.
Hani eylemde diye 3-4 günde bir değiştirmiyor gibi.
Ebe geliyor. Çorap akşam pli. Akşamları çorap özgül.
Asıyor o zaman dışarı.
Ay, dışarı açmasına da gerek yok. Altı kolaçını bilemem. O kiçiçel. Ben ona kalıçamam. Ama 3-4 günde bir değiştiriyorça kendi içinden pelagat edip toplumçal olaylara yön veriyorça o erkek idealdir. Evet. İdeal erkek madde 5. Kuru yemiçe düceyli ağırlık veril. Mesela kuru yemiş konusunda ideal bir erkek aç da öyle kacı olsun, çekerli leblebi olsun. Yani çampıçlık önemli ama çekirdek alacak bunlarla şey yapma. Her zaman ideal erkek kuru yemişte tek bir tercih vardır. Ne değil?
Nedir?
Ne değil?
Tuzlu fıstık.
Tuzlu fıstıktır. Tuzlu fıstık statü belirleyen bir kuru yemiştir çünkü. İdeal erkek bunun farkındadır. İdeal erkek bu statüyü kimseye kaptırmaz. Hele kaju. İşte ben palaya yenildim kaju olsun. Ben şeye yenildim, fenomenal dünyasına yenildim, çekerli leblebi olsun. Değil. Tuzlu pıçtıktır. Nedir tuzlu pıçtığın önemi? Kacın.
Nedir?
Mesela sen böyle çıkarsın şeyden, içten güçten, sokakta ayaküstü bir sohbet edilsin. İdeal erkek oldu, elini cebine daldırır. Sana tuzlu pıçtık uzatır. Canın çektikçe bu yol değil, bu bir samimiyet değil.
Vallahi benim ideal erkek kuru yemişini söyleyeyim mi?
Şöyle kacın.
Yani fındık.
Fındık birazcık daha şey ya o.
Yani fındık verse ben mutlu olurum.
Yo fındık şey ya, hani makine çalışçın erkeği o pampini pimponcu. Olmaz o fındık olmaz.
Fındıkçı mı diyorsun?
Fındıkçı erkek öyle mi değil kacınlar?
Nasıldır?
Tuzlu pıçtıkçı erkek çamimi değil. Çiçe cebinden çıkartıl. Tuzlu pıçtığını uzatıl. Çicin ağacınızdaki tuzlu pıçtığın tucu tam elimeden sohbeti açtı bitilmek. Bitilmek. Dört mevsim cebinde tuzlu pıçtık taçıl. Ya bacın eline atan 3 aylık tuzlu pıçtık gelir ya.
Tamam.
Tuzlu pıçtık erkeğe samimi değil. Kesinlikle. Bakın kaçılmayın. Ben olsam kadınların yerinde bu programdan sonra bir erkeği hayatıma mı katma? Evlenmek mi istiyorum? Ceplerini yoklalım. Tırnak alalarıma tuc geliyorsa pıçtık tucu olacak bu.
Ayağı kokuyorsa.
Ayağı çoçuyorsa bu erkekle olur kardeşim. Bu erkekle olur. Evet.
Madde bilmem çaç. İdeal erkek 7 mi oldu 6 mı oldu bilmiyorum. Bu çok derin bir konu benim için. Önemli.
Son madde mi?
Değil.
<laughs>
Evet. Benim için önemli bir konu. Madde bilmem çaç. İdeal erkek. İdeal erkek evinin salonunda, koltuçta, kıyafetleriyle uyuyakalandı.
Üf.
Evet, uyuyakalın o. Öyle yorulmuştu çünkü ailesi için kendisini palçık pinçik etmişti. Ne yapalım? Vücudundaki oksidasyon ile yatakta eçini rahatsız etmesin diye koltukta uyuyakalır. Belki horluyordur. Size bunu söyleyemiyordur. Rahatsız etmemek için uyuyakalmıştır. Belki o günü çiç yatakta kendince rahatsız etmedin diye koltukta kıvrılmıştır. Ama önemli bir detay var. Kıyafetleriyle olacak bu. Öyle gidip de donunu değiştirip işte dicileri çıkmış eşofmanıyla koltukta uyuyakalıyor. O bir tık değilden kılalım orada. Yani onun değilinden kılalım. Haberiniz olsun. Ama kıyafetiyle kot pantolonuyla plan, çorabıyla kot pantolonuyla uyuyakalan erkek ne değil?
Nedir?
İdeal değil. İdeal erkek duş almayandır.
Üf be Münir, kapat ya.
Haftada bir yeter. Haftada bir duş alan adam 10 günde olabilir. 15 güne kadar da vakti var.
Kendini yalasın mı?
Kendini yalayabilir. Ona bir şey diyemem. Evet. Ama dikkat edin, çiçeği alamaçın. Evet. Ne değil? Niye böyle duş almayan adam ideal değil? Çoluğlarla arkadan arkadan çiçiyor. Bir dakika cevaplayacağım. Bir dakika acele etmeyin.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika acele etmeyin. Kacın her türlü çeçi yaptım ben programda.
Ama acıkmışsınız.
Evet. İdeal erkek duş almayandır. Çünkü duş jeli çok gitçinde. Bir gün eçim işte duşa girdiğinde hop duş jel çiç kalmaçın değil. Lip erken yıplançın da lip çiç kalmaçın diye düşünür. İdeal erkek 15 günde beyaz sabunuyla gilel hoçul hoçul yıkanır. Onun dışında sıcak suyu harcamaç, lipi harcamaç, sabunu harcamaç.
Meyveli olsun mu?
Ney mi? Duş jeli mi?
Evet.
Onu yel ideal erkek. Evet. Bunların hepsi çok önemli değil. Duş almayan, duş malzemelerini eçine bırakan erkek ideal erkek değil. Evet. Son maddemize geldim. Hayırlı uğurlu olsun. İdeal erkek. Madde bilmem çaç. Madde sonuncu. İdeal erkek kendisi küpüllü konuşan ama bulunduğu ortamda bir küpül edildiği anda oğlum Allah ya. Yapan adam değil. Bulunduğu ortamda küpüle ilk tepkiyi, en derin tepkiyi veren adam ideal değil kardeşim. Ama kendi küpülü konuşur.
Evde değil mi?
Ev, o içeli, o piç, çokak, ola bula, ABM, heliyel. Kendi küpürlü konuşmaçında çiçe samimiyetini çunal. Ne yapıyorsun? İşte ne yapıyorsun götü gücü? Ne yapıyorsun? Hop, ala, öyle yapal böyle. Arkaya işte ne yapıyorsun? Kadaçını aldım, plan yapal. Ama mesela oradan işte bir şey olur. Ya bu olaylar ne oluyor? Hemen içeyim lan. Yapal orada ne değil? Çicin duyma hakkını kolul. Çicin güzel bir şeyler içitme hakkını çavunur. Çicin kulak hakkını, kul hakkı demiyorum, kulak hakkı diyorum. Ne yapal? Çavunur. Çicden daha çok çavunur. Bu ne değil?
Nedir?
İdeal erkek değil. Evet. Artık ideal erkek ne değil? Ne değil değil. Nerede bulunur? İlk görüşte tanıyacağınız şekilde bu programda tane tane. Tane tane anlattım.
Bravo Münir.
Evet.
Şöyle tişörtünü kaldır bakayım.
He, bu benim kreasyonum.
Yukarı yukarı. Bakayım.
Görünüyor mu?
Oo.
Görünüyor mu? Şöyle yapayım. Şöyle yapayım kaçın.
Ha, öyle gözüktü. Tamam.
Böyle mi çunayım programı?
Ha şimdi hocam. Tamam.
Böyle çunayım istiyorsun. Görün çun yeter. Evet.
Sal kendini Münir.
Evet. Hadi bakalım. O zaman ey Luh. Biz gidiyoruz. Bizimle geliyorsan üç kere vur.
Bir dakika.
O ne Luh? Bir abi ete diçe dokunur bir yere vur oğlum. O ne öyle? Evet. Tamam gel hadi içinde gel. Hadi bakalım. Programı bitirelim. Gide bana abone olun oğlum. Oğlum çok ihtiyacım var aboneye. Bana abone olun. Like atın.
Evet, lütfen kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Benim yeter koyayım ya. Yeter ya. 50 bölüm oldu ya.
Vicdansızlık.
Ya yapacağım için kim ya? Abone olanları tercih ediyorum. Evet. Sizi seviyorum ve çalkımıza gülüyorum. 10 dakika oldu mu kaçak blok?
20 dakika oldu benim.
Hey maşallah. Çon, çi, üç, dört. Ço, ço, ço seviyor.
Ço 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 çeviyor. Minini minini çat çeviyor.
Meneni, meneni, ço seviyor. Ço, ço, ço seviyor.
Ço ço çat çeviyor. Minini minini çat çeviyor.
Meneni, meneni, ço seviyor. Ço, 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 ço seviyor.
Ço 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 çeviyor. Minini minini çat çeviyor.
Ço seviyor. Önümüzdeki hafta görüşürüz.
Ay ay.
Ben de geleceğim. Ben de geleceğim. İdeal erkek benim kardeşim.
Allah.
İdeal erkek dedim mi benim o. O benim kardeşim. İdeal dedim mi benim kardeşim.
Sallama.
Çalamıyorum. Dur. Benim. Çok istenmeyen olaylar bitti.